Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı çarkı felek yapacağız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane iflasımız var ve puanlarımız da var. Şimdi hemen bir çevireyim. Kalem nerede? Kalem nereye gitti? Heh, burada. Çeviriyorum. Gözüm kapalı bu arada arkadaşlar.
300 puan.
300 puan. Bu arada bunu şöyle çevireyim. Bu bir eşyaymış. Söylüyorum. C.
Yok.
Duymadım. Evet, var mı?
C yok.
Yok mu? Tamam. Bir daha çeviriyorum. Bu arada sıra kardeşimde. Çağrı da oynuyor. Çevir. Gözlerin kapalı. İflas gelirse cezalarımız var. İflas mı?
Hayır.
İflas!
Hayır.
Evet, hemen cezayı getiriyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, cezamız ketçap çay kaşığıyla ama bu küçük ceza, 10 tane cezamız var. Şimdi hemen kardeşim koysun. Koy bakayım. Koy. Evet arkadaşlar, dök bakalım ketçabı. Dolu. <laughs> Gösterme o kadar da. Hadi.
Minnacık koydum.
Hayır, bana ne?
Bana
Bak koydum. Ya.
Bu.
Bakayım. Koyduğu şeye bakar mısınız? Biraz daha, çok küçük.
Ya midem bulanıyor.
Çok küçük. Olsun. Çok biraz daha, çok az daha, çok.
Bana ne?
Hayır, saymayacağız, saymayacağız. Çok az daha var. Çok az daha. Çok az, çok az. Çok az. Hayır. Evet. Hayır, saymayacağız. Hayır. Biraz, bir daha. Bir tane daha ondan. Hadi. Hayır. <laughs> Cezaları sen koydun abi de.
Ben mi koydum, sen koydun?
<laughs> Evet, sıra bende arkadaşlar.
Ali.
Gözlerim yine kapalı. İnşallah iflas gelmez.
Ya hep bir puan geliyor arkadaşlar ya.
1000 puan. Söylüyorum A. Var mı?
Var.
Tamam, hemen yazalım. Bu arada arkadaşlar en fazla puan 5000 puan. 5000 puan yapan kazanır. Ben şu an 1000 puan. K yaz oraya. Köşeye. Şunu yanlış yazdık bu arada. K yaz. K, Ç yaz yani. <laughs> Şu gıcırt beni alıyor kendimden. Evet arkadaşlar, ikinci cezamız bir tatlı çay kaşığı mayonez. <laughs> Üçüncü cezamız ise meyve sosu.
Evet. Çok seviyorum.
Sevme.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çeviriyorum.
Ben de. Hayır, sen çevirdin.
Hayır, en son sen de mi çevirdin?
Hayır, sen ha aynen.
A dedin sen. Sonra da ben çevirecektim.
Aynen A dedim.
Sen 1000 puan çıkartmıştın.
Hadi. Hadi devam.
Evet.
Bu arada 1000 puanımı yazmamışsın.
Devam.
Yazar mısın 1000 puanımı? Kaçırmayayım.
1000 mi?
Evet. 1000 almıştım.
Kalem nerede?
Burada burada.
<laughs>
<laughs> Kalemi göremiyor. <laughs> Aa, kalem yazmıyor.
Olsun.
<laughs>
Yaz.
Yazdı. Evet, sıra sende. Çevir bakalım. Çok küçük çeviriyorum. Büyük çevir. Lütfen iflas. Hayır. O 2000 puan. Evet söyle. Evet söyle. 2000 puan kazandım bizden. Ama daha kazanacağım.
Çok iyi söylemek istiyorum.
Evet ne?
Tahmin etmek eşya ne olabilir?
Evet dinliyorum.
Buraya bakabilir miyim?
Hayır.
5 harfli.
Evet.
O var mı?
O mu? Bilmem, söyle.
O.
Var.
Nerede? Göster. Yazmıyor kalem. O zaman biz de yuvarlak çizelim.
Tamam. Sıra bende. Çeviriyorum.
İnşallah şey iki pas. Ya 500 geldi ya.
500 puan. Söylüyorum. Ç.
Yok.
Yok mu? Sende. 350 puan.
350. Ben Kastamonu'nun K'si.
Yok. Sıra bende. Hoppa.
İnşallah. Hayır öyle değil. Şöyle şuradan.
Geliyor. Durdum.
2000 puan.
2000 puan.
Aa, bana 2000 yazmayı unuttuk.
Ay sen bildin. Aynen bildin. 2000 puan. Şimdi ne desem? D. D.
D.
Var mı?
Var.
Varmış. 3000 puan oldum bu arada. Şu gıcırtı yapma. Bu arada arkadaşlar 3 tur olacak, haberiniz olsun. Ama 10 tane cezamız var. <laughs> 3000 puan oldum ben. Kardeşim 2.
2000 ve 200 yapmışım.
Hadi devam.
Gözükmüyor kalem ya.
Devam. Sen de.
Arkadaşlar bekleyin, ben kalem alacağım.
Evet arkadaşlar, ben de sıra. Hemen çeviriyorum. Hop. Kardeşim bu arada kalem almaya gitti. Bakalım bulacak mı? Ben de o arada çevireyim.
Buldum ben.
Çevirdim. 300 puan bu arada kardeşim kalem buldu. 300 puan. L. L. Lüleburgaz'ın L'si. Var ve etti.
Hayır. Evet.
3300 puan. 300 de oraya yaz. Bu kalemle yaz.
Ha doğru.
2000 de düzelt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlı kalemi yine.
Bu 303.
300. Evet sıra kardeşimde. Buyur.
Ben.
2000.
2000.
Ben bunu tahmin etmeye çalışıyorum ve dolap diyorum. Doğru mu?
Doğru.
Kaç puan çıkmış bana?
2000. Etti 4000 ama devam. Dolap. Arkadaşlar hemen yeni cümle bulup geliyoruz ama annem yapıyor, haberiniz olsun bu arada. Evet arkadaşlar bu sefer yine annem buldu. Kutuyu düzelt. Hayvanmış bu.
O zaman ben çeviriyorum.
Aynen, sıra sende. Lütfen iflas.
350.
350. Ne olabilir? Şöyle, bekliyorum.
A.
A.
Var mı?
Var. Bak. Var mı? Bir dakika. Anneme sorup gel hemen. Evet arkadaşlar anneme sorduk. 2 tane A varmış.
Burada.
Burada bir de neredeydi? Kaçıncı harf?
Bu.
Evet. Şuraya yine KÇ yapalım. Aynı şeylerden devam ediyoruz. Şuraya yazalım. Tamam.
Ben kaç çıkartmıştım?
Kaç puandı? 350.
350 yazalım bana.
4350 puan. Ben 3000.
6000. 6000.
Ben 3000 puanım. 3000. 2000, 3300.
3300. 3300 ben yeniyorum.
Aynen 50 puanda. Ben çeviriyorum arkadaşlar. Hemen kalem alayım.
İnşallah iflas çıkar onun. İflas arkadaşlar, mayonez. Mayonez yedireceğiz.
Ya ben yemesem başka, yemin ettim 10 şınav çekerim daha iyi. 20 şınav çekerim.
Tamam o zaman meyve sosu.
Meyve sosu mu? Tamam.
Evet. Meyve suyu çok iyi.
Evet. Hayır. Aa, ayağına döküldü. Ayağına döküldü. <laughs> Tamam yeter. Çok çok çok. Meyve sosunu istemem. Lan dökeceksin. Aa!
Ayağım ayağım ayağım.
Evet arkadaşlar hemen peçete alıp geliyor kardeşim. Evet arkadaşlar biraz yedim, yine yiyeceğim. Ha, bu arada yalan yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten yedim. Vallahi bak. Atıyorum hemen ağzıma. Evet arkadaşlar.
Evet.
Göster kaşını. Daha var. Ya hiç sevmem şu meyve sosunu ya.
Annemin sesleri geliyor ama pardon, özür dilerim.
Ya. Ya güzel işte ya. Fazla değil.
Evet. Devam edelim.
Evet arkadaşlar mayonezi kaldırdık. Çok zorlandık yani. Şimdi şınav, mekik yani o tarz şeyleri yapacağız, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kardeşimde sıra. İflasa eyvah geliyor iflasa. Evet sen de.
İflas dersek.
Evet arkadaşlar, iflas çıktı ya.
İflas. Arkadaşlar dördüncü cezamız 20 şınav. Hemen geç. Arkadaşlar biz puanları siliyoruz çünkü puana gerek kalmadı bu saatten sonra. Şimdi hemen kardeşimin şınavına geçelim. Başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu arada arkadaşlar 17, 18, 19, 20. Ha, bu arada arkadaşlar düzgün şınav çekti mi? Onu yorumlara belirtmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. 10 like'de devamı gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar 10 like'da devamı gelecek. Hemen iflaslara geçelim. Evet arkadaşlar cezalı şarkımıza devam ediyoruz.
Evet. Devam.
Çeviriyorum. Bakmıyorum arkadaşlar, şaka değil. Boş.
Boş. Evet arkadaşlar.
İflas çıktı. İflas çıktı.
Yemin et. Yemin et.
Gerçekten. Yemin attım. <laughs> Yemin et.
Allah kadar nimet yapsın.
Tamam. Beşinci şeyimiz ise bakıyorum hemen.
En
Bakıyorum hemen arkadaşlar.
20 mekik.
20 mekik. Hemen yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar şınav pozisyon. Ay şey mekik pozisyona geçtim. Kardeşim ayaklarımı tutuyor. A nokta <laughs> yani eriyor.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Ediyor. Evet başlıyorum. 1 2 3 4 Sen say.
20 6 7 8
Bu arada arkadaşlar Kayhanlı Spor'a abone olmayı unutmayın.
10.
Sizin için neler yapıyorum ama.
Evet.
11 10'da mıydık?
11'deydik.
12 13 Ben çekmene de gerek yok. 14 15 aha
Hadi hadi.
16 Yerler bir de ah dokundum. <laughs> Acıdı ya. Kaç?
10.
Kaç? 18. Lan yine dokundum Allah'ım. 18 hala.
Evet. 19 20.
19 20. Bu arada şarkı gelebilir.
Evet. Evet.
Bazen ekliyoruz. Haberiniz olsun.
Öbür şeyimize devam edelim.
Edelim. Arkadaşlar video biraz uzun olduğu için ceza 10'a geldik ve iflas alan ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 40 şınav. Arkadaşlar dediğim gibi 10. şeyimiz neydi?
40 şuna.
40 şınav yapacağız, haberiniz olsun.
Parmak.
Cezamız kalem sokmuş ya.
Parmak.
Evet arkadaşlar hemen çevirelim. Bende sıra.
Ben de.
Sende mi? İyi çevir.
Tamam sen çevir, ben bana ben yapacağım.
Ben 40 şınav yapmam.
Devam. Elim kaydı.
İhlası 40 şınav. Yeah arkadaşlar.
Arkadaşlar.
40 şınav çıktı. Çok iyi.
Yandım. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada ben 40 tane şınavın hepsini size göstermeyeceğim. Yaptıktan sonra durdurup devam edeceğim. Yani öyle yapacağız. Hemen geçelim.
Evet.
2
3 4 5 ha. Evet. Altıncı sınavımıza geçeceğiz.
Evet arkadaşlar bir daha başlayacağım çünkü <laughs> ayağımı yere koydum.
Evet. Yine ben. 1 2 düzgün çek. 3 4 5. Evet arkadaşlar 36 37 38 39 40. <laughs> Evet. <laughs> Yapıştı yere yapıştı. Evet arkadaşlar.
Yapamadım ya. Hayır. Ama yine yapacağım. Evet yine başlayacağım. Evet.
Ah, şimdi videoyu durduralım. Evet.
Başlıyorum. 1 2 4 5.